Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin muhteşem görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de bu harika görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.